Selam herkese. Ee, sınavlarımız yaklaşıyor artık. Ben de sizler için sınavda çıkabilecek gibi soruları derledim, toparladım. Onların çözümlerini yapacağım şimdi. Soruları çözerken de kısa kısa böyle konu özetleri de yapacağım. E, lütfen dikkatli dinleyin. Sonra sizler e, bu soruları çözerken videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Sonra videoyu e, oynatın. Bir bakın nasıl çözmüşsünüz, ben nasıl çözmüşüm. Anlamadığınız bir şey olursa orada inceleme şansınız olur. Hepinize e, başarılar diliyorum sınavda. Hadi başlayalım bakalım. Evet, birinci sorumuz bir üslü denklem sorusu. Şimdi üslü sayılarda işlem yapmak için mutlaka taban eşitliği yapacağız. Bunu unutmayalım. dokuz ve üç. Ben dokuz yerine ne yazıyorum? üçün ikinci kuvveti yazıyorum. Onun da e, kaçıncı kuvvetini alacağım? üç x eksi on beşinci kuvveti eşittir üç üzeri x artı beşe. Kuvvetin kuvvetini aldığımızda kuvvetleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Yani şöyle yazıyorum. üç üzeri iki ile üç x eksi on beşi çarpıyorum. altı x eksi otuz eşittir üç üzeri x artı beşe. Eğer tabanlar eşitse kuvvetlerin de ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Bu durumda altı x eksi otuzun x artı beşe eşit olması gerekiyor. Hemen yazıyorum. altı x eksi otuz eşittir x artı beşe. Amacımız ne? X'i bulmak. O zaman denklem gibi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyoruz. altı x burada kalsın. Artı x'i buraya geçirdim. Eksi x eşittir beş burada duruyordu zaten. Eksi otuzu da bu tarafa geçirdim. Artı otuz. Dolayısıyla beş x eşittir otuz beş oldu. X'i bulmak için eşitliğin her iki tarafını beşe böldüm. Çok pardon. beşler gitti. X eşittir otuz beş bölü beşten yedi cevabını bulmuş oldum. Şimdi devam edelim. İkinci sorumuz bir köklü sayı sorusu. Şimdi köklü sayılarda da toplama çıkarma yapmak için hem kök derecelerinin eşit olması lazım hem de kök içlerinin eşit olması lazım. Dikkat ederseniz kök dereceleri eşit. Hepsi karekök, yani ikinci dereceden, ama kök içleri eşit değil. Ben mesela sekizi nasıl yazayım? Öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazayım ki birisi tam kare olsun, yani kökün dışına çıkabilsin. dört çarpı iki diye yazıyorum. Buradaki iki asal sayı dışarı çıkamayacak ya, kök içinde kalacak. Bu sizin ipucunuz olsun. Demek ki diğer kök içindeki kalacak olan sayının ne olması gerekiyor? iki olması gerekiyor. Dolayısıyla elliyi de yirmi beş çarpı iki diye ayırırım. doksan sekizi de kırk dokuz çarpı iki diye ayırırım. Şimdi yazalım bakalım yerlerine. beş çarpı dört çarpı iki diye yazdım. Eksi yirmi beş çarpı iki diye yazdım. Artı kırk dokuz çarpı iki diye yazdım. beş burada var zaten. dört kökün dışına iki olarak çıktı. iki kaldı. yirmi beş beş olarak çıktı. iki kaldı. kırk dokuz da yedi olarak çıktı. iki kaldı. Ne oldu burası? on kök iki eksi beş kök iki artı yedi kök iki. Şimdi kökler aynı. Hem kök dereceleri hem içleri. O zaman katsayılarını ne yapıyorum? Toplayıp ya da çıkarıyorum. on eksi beş artı yedi. Hepsinin ortak sayısı kaçtır? Kök iki. Dolayısıyla ondan beşi çıkardım. beş, yediyi de topladım. on iki. on iki kök iki cevabını bulmuş olurum. Evet, üçüncü sorumuz gene bir köklü soru. Ama ben bu köklü sayıları üslü sayılardan da yararlanarak ifade edebilirim. Ee, üslü bir sayı köklü, köklü bir sayı üslü yazabilirsiniz. Şimdi ne yapacağım ben burada? Kök dereceleri aynı olmadığı için ya kök derecelerini eşitleme yoluna gideceğim ya da bunları üslü yazacağım. Ben üslü yazmayı tercih ediyorum. Yani şunu kullanacağım. N'inci dereceden x üzeri m diye bir köklü ifadeniz varsa bunu üslü sayı olarak yazmak isterseniz x üzeri m bölü n eşittir. Şimdi ben de bu özelliği kullanıp soruyu çözeceğim. altıncı dereceden üç üzeri otuz, yani üç üzeri otuz bölü altı çarpı karekök, bir derece yazmıyorsa kökün derecesi ikidir demiştik. E, karekök üç üzeri on sekiz, yani üç üzeri on sekiz bölü iki. Şimdi bir düzenleyelim. E, otuz bölü altı beş yapar çarpı on sekiz bölü iki de dokuz yapar. E, üslü sayılarda tabanlar eşitse çarpım durumunda ne yapıyorduk? Kuvvetleri topluyorduk. Yani beş artı dokuz diyorum. Yani üç üzeri on dört olarak bulurum cevabı. Evet, dördüncü sorumuz bir oran orantı sorusu. A'nın B'ye oranı verilmiş. iki B eksi A kırk dokuz verilmiş. A artı B isteniyor. E, demek ki A sayısı üçün katı bir sayı, B katı bir sayı, B sayısı da beşin katı bir sayı. Yani şunu yazabilirsiniz. A sayısı üç K, üçün katı. B sayısı da beş K, beşin katı bir sayı. Dolayısıyla hani iki bilinmeyeni tek bilinmeyene düşürdüm. Neden? Burada bir tane denklem var. İki bilinmeyenli tek denklemi çözemezsiniz. Şimdi B yerine beş K, A yerine üç K yazıyorum. iki çarpı beş K eksi üç K eşittir kırk dokuza. iki çarpı beş K ne yaptı? on K eksi üç K eşittir kırk dokuz. on K'dan üç K'yı çıkardım. yedi K eşittir kırk dokuz. Her iki tarafı yediye böldüm.
K eşittir buradan yedi cevabını buldum. Şimdi benden ne istiyordu? A artı B'yi istiyordu. Şimdi A'ya üç K, B'ye de beş K demiştik. üç ile beşin toplamı sekiz K yapar. E, K'yı da yedi bulduk. sekiz çarpı yediden elli altı cevabını buluruz. Evet, beşinci sorumuz şu yan taraftaki boşluğu kullanıp oraya çözeyim. Diyor ki bir sayının beş katının yirmi bir eksiği aynı sayının altı fazlasının iki katına eşit ise bu sayı kaçtır? Ee, bir denklem kuracağım. Ee, burada bir sayı diyor ya çocuklar, bu bir sayıyı x diyeceğim ben. Bunun beş katı beş x, yirmi bir eksi eksi yirmi bir eşittir. Neye eşitmiş? Aynı sayının yani x'in altı fazlası artı altı, altı fazlasının iki katına eşitmiş. Denklemimi kurdum. İşim kolay artık. Ee, çözüm yapacağım. Yani beş x eksi yirmi bir eşittir. Şöyle dağıtıyorum. iki x artı on ikiye. Şimdi ne yapacağım? Bilinenler bilinmeyenler yapacağım. beş x burada kalsın. Artı iki x'i geçirdim. Eksi iki x. on iki sağ tarafta vardı. Eksi yirmi biri geçirdim. Artı yirmi bir. Dolayısıyla üç x eşittir. Ne oldu? yirmi bire on iki eklersek otuz üç oldu. Her iki tarafı üçe böldük. X eşittir on bir cevabını bulduk. Demek ki bu sayımız on birmiş. Evet, sıra altıncı soruda bir ters orantı sorusu. E, ters doğru orantı ile ilgili de şöyle bir not e, vereyim size. E, şimdi A sayısı A ile B doğru orantılıysa A bölü B eşittir K diye yazıyoruz. A ile B ters orantılı ise A çarpı B eşittir K şeklinde yazıyoruz. K ne burada? K orantı sabitimiz. Şimdi bundan yararlanarak yapacağım ben. X sayısı beş ile Y sayısı da sekiz ile ters orantılıymış. Yani X çarpı beş eşittir Y çarpı sekiz, o da eşittir K'ya. Ben hem X'i hem de Y'yi K cinsinden yazabilirim. Şimdi beş x K'ya eşitse X neye eşit olacak? K bölü beş eşit olacak. sekiz y K'ya eşitse Y neye eşit olacak? K bölü sekiz eşit olacak. Şimdi şurada soruda bize X ile Y'nin toplamını elli iki vermiş ya. Ne yapıyorum ben? X ve Y yerine K cinsinden değerlerini yazıyorum. Buradaki X yerine K bölü beş yazıyorum. Artı. Buradaki Y yerine de K bölü sekiz yazıyorum. Bunların toplamı neye eşit? elli iki eşit. Hemen payda eşitliyorum. Bunun altına sekiz yazayım. Bunun altına da beş yazayım. Ortak paydamız ne oldu? kırk oldu. sekiz K artı beş K eşittir elli ikiye. Yani on üç K bölü kırk eşittir elli iki olur. Hemen on üç ile elli iki sadeleştirelim. dört. K buradan ne olacak? yüz altmış olacak. Şimdi ben neyi bulacaktım? Ne istemişti benden?
Ee, X ile Y'nin çarpımını. Şimdi X'e ne demiştik? K bölü beş, yani X eşittir yüz altmış bölü beş. Yani X'in değeri ne olur buradan yüz altmışı beşe bölerseniz eğer otuz iki olur. Y'nin değeri de K bölü sekizdi. Yani yüz altmış bölü sekiz. Dolayısıyla yüz altmışı sekize bölersek Y'nin değeri de yirmi olur. X ile Y'nin çarpımını istemişti. X yerine otuz iki yazıyorum. Y yerine de yirmi yazıyorum. Hemen pratik olarak şöyle çarpabilirim. yirmiyi iki gibi düşünürsek otuz iki ile çarptığımda altmış dört, bir de yanında sıfır var. altı yüz kırk olacaktır. Evet, yedinci soru bir yüzde problem sorusu. Diyor ki yüzde kırk beşi dokuz yüz olan sayının yüzde yirmi ikisi kaçtır? Aslında ben bir orantı kuracağım. Şöyle yazacağım. Bir sayı var. Bunun yüzde kırk beşi dokuz yüz ise yüzde yirmi ikisi kaçtır? E şimdi şöyle düşünün. Sayının yüzde oranı azaldıysa eğer sayının kendisi ne olacaktır? Azalacaktır. Yani bu azaldığında bu da azaldığı için bu bir doğru orantıdır. Doğru orantılı ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı yapıyorduk hatırlarsanız. Şu soru işareti yerine de x diyelim de işlem yapması kolay olsun bize. Yani kırk beş çarpı x eşittir dokuz yüz çarpı yirmi iki. X'i bulmak için her iki tarafı kırk beşe böldüm. Evet, x eşittir diyeceğim ama şöyle bir sadeleştirme yapalım hemen. Çarpma yapmayalım. kırk beş ile doksan iki ile sadeleşir. Dolayısıyla yirmi çarpı yirmi iki olur. iki ile yirmi iki çarparsanız kırk dört, bir de sıfır vardı yanında. dört yüz kırk. Demek ki bu sayı dört yüz kırkmış. Evet, sekizinci soru bir denklem sistemi. İki bilinmeyenli, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi. Bunlarda da ne yapıyorduk? X ya da Y'yi yok edip önce birini buluyorduk. Sonra da istediğimiz denklemden tercihen daha sade olandan yerine yazıp işlem yapıyorduk. Ne yapalım? Zaten şöyle taraf tarafa topladığınızda bakın y'ler gidecektir artıya eksiye. Topladım, üç x eşittir dokuz. X buradan ne olacaktır? üç olacaktır. İstediğinizde yerine yazın. Ben ikinci denklemi tercih ediyorum. X yerine üç yazdım. Eşittir beş. üç burada kalsın. beşi bu tarafa atayım. Eksi beş. Eksi y'yi bu tarafa atayım. Artı y. Buradan da y'nin değeri eksi iki olur. O zaman çözüm kümem sıralı ikili şeklinde yazıyorum. Çünkü iki tane x ve y, iki bilinmeyenimiz var. X değeri üç, y değeri eksi iki. Çözüm kümesi de bu şekilde ifade edebiliriz.
Evet, gelelim dokuzuncu soruya. Bu da bir üslü denklem sorusu. Şimdi ben bunu nasıl düşüneceğim? Yani şurada bakın öyle bir değer yazacağım ki şuraya, yani x bölü iki eksi bire. altıncı kuvvetini aldığımda altmış dört olacak. Neyin altıncı kuvveti altmış dörttür diye düşünüyorum. Ne olabilir? Ya da altmış dört yerine iki üzeri altı da yazabilirsiniz. Eksi iki üzeri altı da yazabilirsiniz. Çünkü negatif sayı çift kuvvet ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Dolayısıyla x bölü iki eksi bir iki de olabilir. X bölü iki eksi bir eksi iki de olabilir. Her ikisinden de x değerlerini bulacağız. Sonra da bu x değerlerini çarpacağız. Şimdi eksi biri diğer tarafa atıyorum. X bölü iki eşittir üç. İçler dışlar yapıyorum. X eşittir altı. Bu dursun. X bölü iki, eksi biri diğer tarafa atıyorum. Eksi bir. İçler dışlar yapıyorum. X eşittir eksi iki. O zaman x'in alacağı iki değer var. altı ya da eksi iki. Alacağı değerlerin çarpımını istemiş. altı çarpı eksi ikiden eksi on iki cevabını buluruz. Evet, onuncu soruyla devam ediyoruz. Gene bir köklü sayı sorusu. Şimdi burada da bir özellik vardı. Onu bir hatırlatmak istiyorum. Özelliğimiz şuydu. Kök içinde a artı ya da eksi de olabilir. E, eksi artı eksi diyelim. iki kök b şeklinde ise biz bunları şöyle yapıyorduk. Öyle iki sayı bulacağım ki çarpımları b olsun. Mesela x ve y çarpımları b olsun. Toplamları da a olsun. O zaman neye eşitti bu? Kök x ile kök y'nin toplamına artı da olabilir, eksi de olabilir bu. Bu şekilde ifade ediyorduk. Şimdi ben de bunu ona benzetmeye çalışacağım. Dikkat ederseniz şurada sıkıntı yok. Burada zaten o formata benziyor ama burada var. Şu dört yerine iki olması lazım. O zaman ben dörtteki e, dört yerine iki çarpı iki yazarsam ve bu ikinin birini de içeri atarsam sorunu çözerim. Şimdi hemen yapıyorum. yedi artı ikinin biri kaldı. Diğerini içeri atarken kökün derecesi iki olduğu için dört olarak atacağım. Bir de üç var orada. dört kere üç on iki olacak. Şöyle. Tamam. Ee, ikinci kısımda zaten bir sıkıntı yoktu. Aynen yazdım. Şimdi bakalım. Şimdi öyle iki sayı bulalım ki çarpımları on iki, toplamları yedi olsun. Artı dört ile artı üç çarparsanız on iki, toplarsanız artı yedi. Burada da aynı şekilde öyle iki sayı bulalım ki çarpımları üç, toplamları dört olsun. Artı üç ile artı bir. Şimdi işlemimizi tamamlayalım. O zaman burası kök dört artı kök üçe eşit. Eksi burası da kök üç e, artı kök bire eşit. Şimdi kök dört iki, iki artı kök üç. Şu eksiği kaldırıyorum. Eksi artı eksi kök üç. Kök bir bir, önünde eksi var, eksi bir. Dolayısıyla şu kök üçler de birbirini götürdü. iki eksi birden cevabımız ne oldu? bir oldu.
Evet, on birinci soru bir eşlenik sorusu. Burada da paydayı rasyonel yapmak için ne yapacağım ben? Eşleniğiyle çarpacağım. Kök yedi eksi kök üçün eksi eşleniği kök yedi artı kök üçtür. Bir de şurada bir hatırlatma yapayım. Mesela a artı kök b'nin eşleniği a eksi kök b ise bunları çarparken tek tek dağı, dağılma özelliği uygulamanıza gerek yok. Aynılarını çarpmanız yeter. Çünkü dağılma özelliği uygulasanız da artı eksi birbirini götürecektir. Yani a ile a'yı çarparsanız a kare, artı ile eksiyi çarparsanız eksi, kök b ile kök b ile çarparsanız b olur. Ben de o mantıkla hareket edeceğim. Bakın kök yedi ile kök yediyi çarptım yedi, artı ile eksiyi çarptım eksi, kök üç ile kök üçü çarptım üç. Ama yukarıdaki dördü kök yedi artı kök üç ile çarpmayı unutmayın. Çünkü bir nevi genişletme gibi yapıyorsunuz. Payda eşitleme, genişletme aynı mantık. Eksi kök yedi eşittir. Bakalım. Şimdi şurası ne oldu? Ee, şöyle bir renk değiştireyim. Ee, yedi eksi üç ne oldu? Burası dört oldu. Dolayısıyla bu dört ile bu dört birbirini götürdü. Ne kaldı? Kök yedi artı kök üç kaldı. Bir de eksi kök yedi var. E bu kök yediler de birbirini götürdü. O zaman cevabımız ne olacaktır? Kök üç olacaktır. Evet, güzel bir soru. Hem bir e, mutlak değer sorusu hem bir köklü işlem sorusu. Şimdi kökün derecesi yazmıyorsa biz onu iki kabul ederiz demiştik. Ama biraz önce de gördük zaten. Mesela neyin karesi dörttür? Artı iki de olur, eksi iki de olur. O yüzden e, biz onun neyini alırız? Mutlak değerini alırız. Ben de burada aynı şey yapacağım. Bu iki ile karekök birbirini götürecek ama ben bunu dışarı nasıl çıkaracağım? Mutlak değer olarak çıkaracağım. Aynı şekilde burada da aynı şeyi yapıyorum. Sadeleştirdim ama mutlak değer olarak çıkarıyorum. Ay hapşıracağım. <coughs> Çok yaşa dediğinizi duyar gibiyim. Teşekkür ediyorum diyenlere. Şimdi mutlak değer için şöyle bir tanım yapmıştık. Mutlak değer x artı x eşittir. Eğer x sıfıra eşit ya da büyükse eksi x eşittir. Eğer x sıfırdan küçükse. Burada bir kavram kargaşası oluyor. Ee, bunun sebebi şu çocuklar. Mesela eksi üçün mutlak değerini alırken siz ne olarak yazıyorsunuz? Artı üç. Yani işaretini ne yapıyorsunuz? Değiştiriyorsunuz. İşte burada kastedilen şey o. Şimdi ben mutlak değerin içine bakıyorum. Artı mı eksi mi? Öncelikle ona bakıyorum. Kök üçün yaklaşık değeri nedir? Kök dört olsa iki olur. ikiye yakın bir sayı. E birden ikiye yakın bir sayı çıkarırsan negatif olur.
E bu negatif olunca doğal olarak bunun pozitif olması gerekir. Yani kök mutlak değer için negatifse ters işaret olarak çıkarıyorum. biri eksi bir olarak çıkarıyorum. Eksi kök üçü artı kök üç olarak çıkarıyorum. Artı olduğu zaman hiç ellemiyorum. Olduğu gibi çıkarıyorum. Şimdi ne oldu? Eksi bir, eksi bir, eksi iki, kök üç, kök üç, iki kök üç. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Eksi iki artı iki kök üç ya da iki kök üç eksi iki diye de ifade edebilirsiniz. Evet, on üçüncü sorumuz bir mutlak değer eşitsizliği sorusu. Orada da ben size gene bir hatırlatma yapacağım şöyle. Mutlak değer x küçük ya da eşit a ise biz ne yapıyorduk? X'i ortaya alıyorduk. A ile eksi a'nın arasında diyorduk. Eğer mutlak değer x büyük e, ya da eşit a ise ne yapıyorduk? X büyüktür a ya da eşit olabilir. E, ve x küçük eşit eksi a diyorduk. Şimdi bu bizim e, bize sorulan soru birinci kısma benziyor, görüyorsunuz. Ne yapıyorum ben? X eksi ikiyi ortaya yazıyorum. Araya alıyorum yani. Eksi beş ile artı beşin arasında. Şimdi o eksi ikiden kurtulmak için her yere artı ikiyi ekliyorum. Ee, gördüğünüz gibi oradan kurtulduk. Şunlar gitti. Eksi beş artı iki eksi üç x yedi. O zaman çözüm kümemiz eksi üç yedi aralığı olarak yazabilirim. Ve son sorumuz bir üslü sayı sorusu. X'in değeri eksi iki, y'nin değeri üç ise şu ifadenin değeri istiyor. Yerine yazacağım sadece. X yerine eksi iki yazdım. Onun üçüncü kuvvetini alacağım. Eksi. Y yerine üç yazdım. Eksi bir. Onun eksi ikinci kuvvetini alacağım. Bölü. X yerine eksi iki yazdım. Onun karesini alacağım. Eksi. Y yerine üç yazdım. Onun da eksi birinci kuvvetini alacağım. Şimdi işlemimizi tamamlayalım bakalım. Negatif sayı tek kuvvet negatif ikinin üçüncü kuvveti sekiz eksi sekiz tamam. Eksi üçten bir çıktı iki. Şurası ne oldu? iki oldu. ikinin eksi ikinci kuvveti demek bir bölü ikinin ikinci kuvveti demek. Ters çeviriyorduk kuvveti pozitif yapmak için. Eksi iki paydaya geçtim. Eksi ikinin karesi dört eksi üçün eksi birinci kuvveti demek. Ters çevirdim. bir bölü üçün birinci kuvveti demek. Şimdi bir tamamlayalım bakalım. Yani eksi sekiz eksi bir bölü dört bölü dört eksi bir bölü üç. Şöyle bir eşitlik çıktı. Hemen payda eşitliyorum. dört kere eksi sekiz eksi otuz iki eksi bir eksi otuz üç bölü dört oldu. üç kere dört on iki bir çıktı. on bir bölü üç oldu. Şimdi bu bölmeyi çarpmaya çeviriyorum. Eksi otuz üç bölü dört çarpı üç bölü on bir. Şimdi sadeleştirmelerimi yapacağım. Hemen bir renk değiştireyim. on bire böldüm bir, otuz üçü on bire böldüm üç, eksi üç, eksi üç, eksi dokuz, eksi dokuz bölü dört cevabını buluruz.
Evet, e, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Bol şanslar, hoşça kalın.